Bu aracı kullanırken kulaklık takmazsanız ölebilirsiniz. Alman iş insanı Sebastian Kunzie 3 milyon dolara bir Aston Martin Valkyrie satın aldı. Ancak araç daha teslim alındığı ilk günden itibaren sorun çıkarmaya başladı. Tüm uyarı ışıkları yandı ve Kunzie kendini otoyol yerine serviste buldu. Oysa Valkyrie henüz 100 kilometre bile yapmamıştı. Bu araç aslında yollara uyarlanmış bir Formula 1 aracı gibi. 6.5 litrelik doğal emişli V12 motoru 1000 beygirin üzerinde güç üretebiliyor. O kadar gürültülü ki sürücünün araç içinde özel kulaklık takması zorunlu. Bu kulaklıklar motor sesini engelliyor ve çevreden gelen araç seslerini sürücüye iletiyor. Ancak Kunzie bu sistem yüzünden neredeyse bir ambulansla çarpışıyordu. Kulaklıklar ambulansın sesini kesti ve ambulans şoförünün hızlı manevrası sayesinde kaza gerçekleşmedi. Kunzie tüm bunlardan sonra şirkete dava açtı ve aracı geri vermek istedi. Şirketse 441 kilometrelik kullanımı için yaklaşık 55 bin euro para istedi. Bu kilometre başına 124 euroya denk geliyordu. Dahası Aston Martin suçu Kunzie'ye attı. Çünkü onlara göre Valkyrie sahipleri yılda 300 kilometreden fazla araç kullanmıyordu ve Kunzie aracı çok fazla yormuştu.